Logaritma problemleri örnek soru üç. Bu videomuzda logaritma problemlerine bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir hesap makinesinde işlem yapıldığında makine, işlemin sonucu tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı sayı ise bu sayının tam kısmı ile birlikte virgülden sonraki ilk iki basamağını görüntülemektedir. Tamam. Nevzat bu hesap makinesine ln dokuz virgül altı işlemini yaptırdığında ekranda iki virgül yirmi altı değerini, ln sıfır virgül üç işlemini yaptırdığında ise ekranda eksi bir virgül yirmi değerini görüyor. Nevzat bu hesap makinesine ln sıfır nokta beş işlemini yaptırdığında ekranda hangi değeri görür? Tamam. Şimdi hesap makinesi tam sayı ise tam sayı veriyordu. Ondalıklı sayı ise virgülden sonraki ilk iki basamağını görüntülüyor. Tamam, burada da zaten ilk iki basamakları görüntülemiş. Ln dokuz virgül altı eşittir iki virgül yirmi altı. Ln sıfır virgül üç eşittir eksi bir virgül yirmi. Biz ln sıfır virgül beşi arıyoruz. sıfır virgül beşin pek bunlarla ilgisi gözükmüyor. sıfır virgül beşi biz bir bir bölü iki yazalım. beş bölü ondur o. Sadeleştirirsek ln bir bölü iki olur. Ee, bu da iki üzeri eksi bir olarak yazılırsa eksi biri de başa atarsak eksi ln ikidir. ikinin bunlarla ilgisinin olma ihtimali söz konusu olur. Şundan şunu çıkartsak mantıklı şeyler gelir. doksan altı çıkarttığımızda bu içtekileri birbirine böleceğiz. Çünkü doksan altıyı üçe bölersek otuz iki çıkar. otuz iki de ikinin beşinci üssüdür zaten. Bu ikisinin birbirinden çıkarılacağını anlıyoruz bu sayede. Ln dokuz virgül altı eksi ln sıfır virgül üç eşittir. Bu iki değeri birbirinden çıkartıyoruz. iki virgül yirmi altı eksi eksi bir virgül yirmi. Tamam. Çıkarmada içtekiler birbirine bölünür. Tabanlar aynıysa. dokuz virgül altıyı sıfır virgül üçe bölüyoruz. Eşittir. Aradığımız değerin de eksi ln iki olduğunun farkındayız. Buradan bunu çıkartırsak bunlar birbirine artı yaptı. üç virgül kırk altı. üç virgül kırk altı. Evet. Burayı da bölecek olursak virgülleri atarız. doksan altı bölü üçten otuz iki eder. Ln otuz iki eşittir üç virgül kırk altı. otuz iki nedir? iki üzeri beştir. üç virgül kırk altı. beşi başa atacak olursak beş ln iki eşittir üç virgül kırk altı olur. beşi bölü olarak gönderelim. Ln iki eşittir üç virgül kırk altı bölü beş. Kenarda bu bölme işlemini bir yapalım. üç virgül kırk altıyı beşe bölüyoruz. Bunun içinde zaten üçün içinde beş yok. Biz üç yüz kırk altıyı beşe bölelim. Sonra sıfır virgül diye yazacağız aslında. Neyse hadi devam edelim. sıfır virgül otuz dördün içinde üçün içinde olmadığı için yanına bir sıfır getiriyormuş gibi. Burayı otuz dördün içinde bakıyoruz şimdi. Bu virgülü buraya kaydırmış olduk. Gerçi biz bunu virgülsüz bölelim. Sonra gerekli virgül işlemlerini yaparız. Hiç böyle kasmaya gerek yok. üç yüz kırk altıyı alalım beşe bölelim. otuz dördün içinde altı defa var. Çıkarttık. kırk altının içinde dokuz defa var. kırk beş bir kaldı. birin içinde yok. Buraya virgül koyup sıfır koyarsak iki defa var. Tamam. altmış dokuz virgül iki. Fakat bizim böldüğümüz üç virgül kırk altı idi. üç virgül kırk altının içinde beş yoktur. Demek ki bu sıfır virgül altı yüz doksan iki çıkıyor. Fakat bizim hesap makinesi de virgülden sonraki iki basamağı alıyordu. sıfır virgül altmış dokuz. Ln iki eşittir burada sıfır virgül altmış dokuz. Fakat biz eksi ln ikiyi arıyoruz. Unutmayalım. Eksi ln iki eksi ile çarpılmışıdır bunun. Eksi sıfır virgül altmış dokuz. Cevabımız C şıkkı. Kuru işlem kalabalığı yaptık. Öncelikle bu soruların bir ne olduğunu düzgün anlamak lazım. beş ile bunların bir ilişkisi yok ama bunların birbirine ya bunları birbirine toplayacağız ya da çıkartacağız zaten sorulana ulaşmak için. Çok fazla alternatif yok buralarda. Buna göre düşüneceğiz işte, bu sıralamayla da bu işlem gerçekleştiriliyor. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.